Evet, değerli basın emekçileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Antakya'da Hatay İl Başkanlığımızda bu toplantıyı yapmamızın amacı 2024 bütçesinin değerlendirmesini yapmak. Tabii bu arada ben öncelikle dün defnedilen şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. Başta ailesi olmak üzere tüm milletimizin de başı sağ olsun diyorum. Birazdan zaten ziyarete gideceğiz, toplantı sonrası taziyeye gideceğiz. Değerli arkadaşlarım, parlamentonun, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin tabii ki yasama dışındaki en önemli iki görevinden bir tanesi bütçe yapmaktır. Bir diğeri de yurt dışına asker göndermektir. Ancak ne yazık ki 2018 Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinden itibaren uygulamaya giren tek adam rejiminde artık bu hakta fiilen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin elinden alınmıştır. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Çünkü yeni anayasadaki düzenlemeye göre meclisin buradaki bütçe yapma işlevi tamamen göstermelik. Yani gerektiğinde Cumhurbaşkanı da tek başına bütçeyi yapıp uygulamaya koyabiliyor, yürürlüğe koyabiliyor. Kaldı ki geçen hafta biliyorsunuz başladı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bütçenin değerlendirilmesi, bütçe görüşmeleri başlamış bulunmakta. Burada seçilmiş birisi değil, atanmış, Cumhurbaşkanı tarafından atanmış bir memurdan farksız olan Cumhurbaşkanı yardımcısı tarafından hükümet adına bu görüşmeler yürütülüyor. Bunu da doğru bulmadığımızı ve muhalefetin de bu konuda, parlamentodaki muhalefeti kastediyorum, gerekli tepkiyi göstermediğini düşünüyoruz. Şimdi bütçenin detaylarına girmek gerekirse 2023 bütçesi 4,5, yaklaşık söylüyorum bu rakamları, 4,5 trilyon TL olarak öngörülmüş. Bunun gideri, yani 4,5 trilyon TL gider, 3,8 trilyon yine yaklaşık da gelir var. Yani daha bütçe yapılırken 660 milyar TL civarında bir açık öngörülmüş. 565 milyar TL faiz ödemesi var. Hani faize karşıyız diyen iktidarın 2023'te ödemeyi öngördüğü faiz 565 milyar TL.
Değerli arkadaşlarım, bu iktidar 2002'de göreve başladığında AKP iktidarları biliyorsunuz hep bir hedef 2023, 2023 hedeflerimiz gibi bir takım vaatlerde bulundular bu millete. Bu vaatlerden en önemlilerinden bir tanesi 2023'te dünyanın ilk 10 ekonomi arasına girmekti. Kişi başına milli geliri de 25 bin dolar düzeyine çekmekti, getirmekti. Ancak geldiğimiz noktada dünyada bırakın ilk 10 ekonomiye girmeyi, şu anda Türkiye ilk 20 ekonomiden bile düşmüş durumda. 25 bin dolarlık milli gelir yerine de, hedeflenen 25 bin dolarlık milli gelir yerine de gerçekleşen rakam bugün itibariyle ne yazık ki 7-8 bin dolar civarlarında. Enflasyonda dünya ortalaması %9.01, %9.1. Bu oran gelişmiş ülkelerde %7, gelişmekte olan ülkelerde ise 10.6 düzeylerinde. Dünyada enflasyonla tanınmış, meşhur olmuş ülkelerden biri olan Arjantin'de bile enflasyon %83 iken ne yazık ki Türkiye'de üstelik TÜİK'in açıkladığı rakam, yani ne benim ne sizin ne de bu ülkede hiç kimsenin inanmadığı TÜİK'in açıkladığı rakam Türkiye'de 85.51. Yani bu şu demek, Arjantin'den bile fazla, dünya ortalaması %9, Türkiye'de %85,5. Bu iktidarın beceriksizliğinin, yönetemediğinin açık bir, somut bir göstergesidir. Yine bütçeden bir detay vermek istiyorum. Son 20 yılda Türkiye <clears throat> 526 milyar dolar faiz ödemiş. 2023'te ödenecek olan faiz bunun yarısı kadar. 250 milyar dolar. Yani 20 yılda ödediğimiz faizin yarısını 2023'te ödeyeceğiz dolar bazında. Şunu da söyleyeyim. TL faizini hazine, dolar faizini Merkez Bankası öder arkadaşlar. Yani burada bir hesap çelişkisi olduğunu düşünürsünüz diye, düşünebilirsiniz diye bu bilgiyi de sizlere vermeyi gerekli görüyorum. Yine bu hükümetin öngörüsüzlüğünün, beceriksizliğinin çok somut bir örneğini size aktaracağım. 2023-2022 bütçesi aynı bu yıl olduğu gibi zaten her yıl böyledir. Ekim-Kasım aylarında, Ekim sonu Kasım başı gibi meclise gelir. Önce Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülür. Daha sonra Aralık ayının sonlarında Genel Kurul'da, Meclis Genel Kurulu'nda kabul edilerek yürürlüğe girer.
2022 yılı bütçesi yapılırken, yani Ekim 2021'de 2022 için öngörülen, tahmin edilen, hedeflenen enflasyon oranı %9.8. Bakın buraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu enflasyon hedefi 3 ayda bir revize ediliyor. Ocak 2022'de 9.8'den 23.2'ye çıkmış. Nisan 2022'de hedef bu kez 42.8'e çıkmış. Temmuz 2022'de 60.4'e çıkmış. Bunlar resmi rakamlar. Ekim 2022'de 65.2'ye, %65.2'ye çıkmış. Şu anda gerçekleşen, biraz önce söyledim, TÜİK'in rakamını söylüyorum. İnanmıyoruz, güvenmiyoruz ama resmi olarak yine de ona esas alıyoruz. %85.51. Yani bir yılda %9,8'den, hedeflenen %9,8'den %85,5'lara çıkan bir enflasyon oranı. Biraz önce söyledim, yine 2023 bütçesinde faiz gideri 565 milyar TL, sosyal yardımlar 258 milyar TL. Yani bir yılda o çok övündükleri sosyal yardımların tam iki katını faize ödeyecek bir hükümetle karşı karşıyayız değerli arkadaşlarım. 2023'te öngörülen bütün yatırımlar toplam 383 milyar, reel kesim destekleri ise 145.4 milyar seviyesinde kalmış durumda. Yine çok önemli bir detay, çok önemli, yani giderek yoksullaşan halkımızın durumunu yansıtan çok çarpıcı bir örnek vereceğim. 2020'de AKP iktidarlarının başlangıcında Türkiye'de vergi diliminin başlangıcı, yani şu kadar TL kazanç elde eden birisi vergi ödemeye başlar diye bir barem vardır biliyorsunuz. Bu asgari ücretin 17 katıydı. Yani 2002'de asgari ücretin 17 katı kadar geliri olmayan bir kişi, bir esnaf, bir küçük esnaf vergi ödemiyordu. Bugün bu rakam asgari ücretin 5 katına düşmüş durumda. Yani bu tamamen küçük esnafa, küçük işletmelere, yoksul halkımıza burada yüklenen bir yük var. Bunu düzeltmenin, yani bunu tekrar 5 katından 17 katına çıkarmanın maliyeti de çok yüksek bir maliyet değil bu konuştuğumuz rakamlara göre. Örneğin ödeyeceğimiz faizlere göre Hepi topu 40 milyar. Yani hükümet vergi diliminin başlangıcını yeniden 2002 seviyelerine çıkarmaya kalkarsa bunun kamuya maliyeti sadece 40 milyar TL. 2023 bütçesinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın yatırım bütçesi 19.4 milyar. Pardon, 2022'de 19.4 milyardan 2023'te 40 milyara yükseltilmiş. Yine hatırlatma yapmak istiyorum. Faize ödeyeceğimiz para 565 milyar, kur korumalı mevduata ödeyeceğimiz, bu milletin ödeyeceği para 165 milyar. Yani bir milli eğitimin çok çok katı faize ve kur korumalı mevduata gidiyor. Türkiye'de bir kanun vardır. Gayri safi milli hasılanın %1'i her yıl için söylüyorum, tarım desteklemelerine ayrılmalıdır. Kanunen zorunlu bir durum bu. Peki gayri safi milli hasılanın %1'i ne kadar yapıyor? 186 milyar. 2022'de 29 milyar ayrılmış tarımı desteklemeye. 2023'te öngörülen rakam ise 54 milyar. Yani 186 milyar yerine 54 milyar TL. Arada 130 milyarlık bir fark var. Yani çiftçiye, tarımı desteklemeye aktarılması gereken 130 milyarlık bir kaynak acaba faize mi, başka yerlere mi, nerelere aktarılıyor? Bunun hesabını da kamuoyunun vicdanına bırakıyorum. Kaldı ki bu tarımsal desteklemeye ayrıldı dediğimiz veya ayrılacak dediğimiz 2023 için bu rakamların içerisinde tamamen tarımsal destekleme yok değerli arkadaşlarım. Bunun içinde örneğin yapılan bir ilçe tarım binası, il tarım binası da buna dahil ediliyor. Yani bu rakam da aslında gerçeği yansıtmıyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Değerli arkadaşlarım, 2023'te hedef, ihracat hedefi yine 2002'de yola çıktıklarında 500 milyar dolardı. 2022'de gerçekleşen 250 milyar dolar, 2023 hedefi 265 milyar dolar. 2024'te de 285 milyar dolar hedeflemişler. Burada da hedef tutmamış, tutması da mümkün görünmüyor. Zaten bütçede bile böyle bir iddiada bulunmamışlar. Dolayısıyla hedef tutmayınca her zaman olduğu gibi yeni hedefler işte 2053, 2071 gibi masallarla bu milleti kandırmaya çalışıyorlar.
Değerli arkadaşlarım, dünya bir ekonomi, bir enerji krizine doğru gidiyor, ilerliyor. Hem <clears throat> konjonktürel gelişmeler hem de enerji kıtlığı, yoksulluk bir enerji krizinin, büyük bir enerji krizinin yaklaşmakta olduğunu gösteriyor. Türkiye'de elektrik tüketimi yılda %6 artıyor. Türkiye'nin kurulu gücü, bakın bu da çok ilginç bir rakam, kurulu gücü enerjide 105 gigawatt. Sadece Almanya'nın 2030'a kadar olan enerji yatırımları toplamı, yani 2023'ten 2030'a kadar Almanya 400 gigawatt, Türkiye'nin tam 4 katı enerji yatırımı yapmayı hedeflemiş. Bu projeleri uygulamaya koymaya başlamış. Ne yazık ki burada bizim de Türkiye'nin de yaptığı bir şey yok. Değerli arkadaşlarım, yine ilginç bir rakam vermek istiyorum. Şu anda Türkiye'de en mutsuz yaş aralığı 18-24. Yani 18 ila <clears throat> 24 yaş aralığındaki gençlerimiz, vatandaşlarımız mutsuz. Türkiye'deki en mutsuz insanlar 18-24 yaş aralığındaki gençlerimiz. O nedenle biz bu haksızlıklara, bu eşitsizliklere son vererek gençlerimize, çocuklarımıza güzel hayaller kurdurmayı hedefliyoruz. Peki bunlar olurken, yani Türkiye bu durumdayken, iktidarın 2002'den beri olan hedeflerini gerçekleştirme yolunda hiçbir umut yokken, bütçe bunların itirafı iken, Türkiye'de bunları konuşmayan muhalefet ne yapıyor? Parlamento muhalefetini kastediyorum. <clears throat> Dört koldan Cumhuriyete saldırıyor. İşte Mahir Ünallar, Pervin Buldanlar, Şebnem Korur, Fincancılar. Bunlar olurken muhalefet sözcüleri, parlamentodaki muhalefet liderleri ne yapıyor? Amerika Birleşik Devletleri'nde, Londra'da iktidarı arıyor. İktidar Amerika'da, Londra'da, şurada burada aranmaz arkadaşlar. İktidar milletin gönlünde aranır. İktidar Ankara'da, Türkiye'de aranır. Başka ne yapıyorlar? Devleti, komple bir devleti, devlet aygıtını, elbette devletin içinde bir takım yetkililer, Uyuşturucu ticaretine karışmış, bulaşmış olabilir. Bu her zaman olmuştur. Bundan sonra da olabilir, olacaktır. Dünyanın birçok ülkesinde de vardır. Ama bu istisnayı bütün bir devlet aygıtını, bütün bir devleti uyuşturucu ticareti yaparak cari açığı kapatmakla suçlamak gerçekten insanın aklının havsalasını alabileceği bir durum değil. Üstelik bir ana muhalefet liderine elinde belge de olmadan, ciddi bir belge olmadan bu suçlamayı yapmayı yakıştıramadığımızı, uygun bulmadığımızı da belirtmek istiyorum. Başka ne yapıyor? Tamamen kapanmış, yıllar önce çözülmüş başörtüsü olayını yeniden Türkiye'nin gündemine ve iktidarın gündemine getiriyor. Asıl konuşulması gereken konular konuşulmuyor. İktidarın eline çok güçlü bir koz veriyor ne yazık ki muhalefet liderleri. Değerli arkadaşlarım, şunu söylemek istiyorum. Her zaman söylediğimiz gibi, Sayın Genel Başkanımızın da söylediği gibi bunların birbirinden farkı yoktur. İktidarı da aynı, muhalefeti de aynı. Alan razı, veren razı, iktidar muhalefetten, muhalefet iktidardan razı, al gülüm ver gülüm devam ediyorlar ve milleti de bu kayıkçı kavgasına mahkum edebileceklerini sanıyorlar. Ama artık bu millet 40 satır mı 40 katır mı demeyecek ve bu iktidarı da bu muhalefeti de gönderecektir. Bundan biz son derece eminiz, sizin de emin olmanızı istiyoruz. Toplantının sonunda, açıklamamın sonunda çok çarpıcı diğer bir bilgi vermek istiyorum. Bakın, siyasi partilere yapılan hazine yardımı. 2022'de toplam, yani bütün siyasi partilere yapılan hazine yardımını kastediyorum, 645,2 milyon TL. 2023 bütçesinde öngörülen rakamı söylüyorum. Lütfen sıkı durun. 4 milyar 515 milyon TL. 4 milyar 515 milyon TL. Bir yıl içinde asgari ücret iki katına çıktı. Siyasi partilere yapılacak hazine yardımı tam 7 katı öngörülüyor arkadaşlar. Tam 7 katı. Bu bilgiye rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Peki bu para ne olacak? Önce bu parayla ne yapılabilir onu söyleyeyim. Çok şey yapılabilir. Hepiniz bunun hesabını yapabilirsiniz. Birkaç örnek vermek istiyorum. 45-50 civarında SMA'lı çocuk hayata döndürülebilir. Sağlığına kavuşturulabilir. 500 kişilik 65 tane yurt yapılabilir. Yoksulluk içinde kıvranan, resmi rakamlara göre yoksulluk sınırının altındaki 10 milyon hanenin önümüzdeki kış doğalgaz faturası karşılanabilir. Peki bunlar yapılmayıp ne yapılıyor? Ne yapılacak bu para? 4,5 katrilyon TL eski parayla, bugünkü parayla 4,5 milyar TL ota çöpe parti bayraklarına harcanacak. Belki de siyasi partilerdeki bir takım insanların cebine gidecek bu para. Ben buradan Antakya'dan, Hatay'dan tüm siyasi partilere, hazine yardımı alan tüm siyasi partilere sesleniyorum. Bunu yapmayın. Bu para size zehir zıkkım olur. Gelin normal ölçülerde, hiç almayın da demiyorum. Asgari ücret iki katına çıkmışsa 645 milyon TL'yi de iki katına çıkaralım. Bunun içinden payınıza düşeni alın. Geriye kalan yaklaşık 3 milyar TL, 3 milyar küsür TL'de hazinede kalsın ve biraz önce örneklediğim yerlere ayrılsın bu kaynaklar, oraya harcansın. Hepinize çok teşekkür ediyorum.